Bu mümkün değildir. Hele hele serbest piyasa koşulları adına bu ülkede varını yoğunu satmaya çalışan bir hükümetin anlayışı hiç olmaması lazım. Böyle bir yaklaşım. Dolayısıyla BRT'yi bu haksız rekabetten kurtaracak, daha doğrusu televizyonları BRT'nin haksız rekabetinden kurtaracak tedbirleri alması gerekiyor.
Toplumcu Demokrasi Partisi Genel Başkanı Mehmet Çakıcı da Türkiye'deki büyük televizyonların çok ciddi bir reklam gelirine sahip olduklarını, yerel televizyonların bundan yararlanamadıklarını, özel televizyonların uydu için 15 bin dolar gibi bir ücret ödediklerine dikkat çekti.
Bu haksız rekabet hem içeriden haksız rekabet hem dışarıdan haksız rekabet. Dışarıdan haksız rekabet nasıl? Türkiye'nin özellikle büyük televizyonları çok ciddi bir reklam gelirine sahipler. Ve Türkiye'deki büyük şirketlerden Kıbrıs'ta da yayınlanan reklamlarla ilgili olarak da yalnız Türkiye'de değil ciddi bir gelir elde ediyorlar. Aynı reklamlar burada yayınlanıyor ama bizim yerel televizyonlarımız bundan bir kere yararlanmıyor. Bir dezavantajımız, önemli dezavantajımız bu. İkinci dezavantajımız sanıyorum içerideki dezavantajımızdır. O da BRT'nin çok ciddi devlet gelirleri var. Ama uyduya da örneğin bildiğim kadarıyla ücret ödemiyor bildiğim kadarıyla. Ama bizim yerel televizyonlarımız uyduya ciddi gelirler ödüyorlar. Yanılmıyorsam 16 bin, 15 bin dolar civarında ciddi bir aylık geliri var ödedikleri ve çok büyük bir külfet oluyor bu.
15.000 dolar.
Sen nasıl? Günaydın.
Hummalı çalışmaların ardından Barış Ruh ve Sinir Hastanesi'nin çok amaçlı salonu hizmete açıldı. Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu'nun eşi Meral Eroğlu'nun himayesinde Sağlık Bakanlığı ve Radyo Vatan'ın da katkılarıyla yeniden düzenlenen salonun açılışında Meral Eroğlu, Sağlık Bakanı Ahmet Kaşif ve Barış Ruh ve Sinir Hastanesi Başhekimi İnci Taşyürek birer konuşma yaptı. Salonun düzenlenmesiyle yakından ilgilenen First Lady Meral Eroğlu, her zaman hastanın ve ailemizin yanında olmak için çok çalıştığını ifade etti.
Benim bütün dileğim buranın yine böyle boş durmaması, haftada bir müzik, gösteri, hastaların aktivitelerini burada göstermeleri için sahne hazır, perde hazır, seslendirme fevkalade güzel. Baksanıza ses ne kadar güzel çıkıyor şu anda bile. Bu beni çok mutlu etti. Ben her zaman Düşenin demeyeyim de hastanın, acizin yanında olmak için çok çalıştım. Eğer benim de bir katkım olduysa beni bu çok mutlu etti.
Sağlık Bakanı Ahmet Kaşif ise bunun yeterli olmadığına, burada tedavi gören kişilerin ortamının huzurlu ve rahat olması gerektiğine işaret etti. Hastanede kalan hastaların kullandığı tüm mekanları kışa kadar baştan aşağı yenileyeceklerinin müjdesini verdi.
Her olayın güzelliğinden daha güzel bir olayla bugün buradayız. Çünkü bu salonu 3 yıla yakın önce gelip de gördüğümde içine giremedim. Eski genel müdürüm burada birlikte gelmiştik ve bu salona giremedik. O kadar bir mezbele ve ambar atık doluydu. Bunu nasıl adam ederiz diye düşündük. Ve tabii ki girişimler başladı. Radyo Vatan'ın çok büyük katkılarıyla ve Sayın Meral Eroğlu'nun katkılarıyla ve tabii ki duyarlı vatandaşlarımızın da katkılarıyla bugünlere geldik.
Barış Ruh ve Sinir Hastanesi Başhekimi İnci Taşyürek de konuşmasında salonu düzenleyen ve beraberinde iç bahçeye bir de çardak yapılmasına vesile olan herkese teşekkür etti.
Şu anda içinde bulunduğumuz salonumuzda yaklaşık 6-7 yıldır kullanılamayacak derecede yıpranmış vaziyetteydi. Sayın Cumhurbaşkanımız Doktor Derviş Eroğlu'nun değerli eşleri Sayın Meral Eroğlu himayelerinde ve Sağlık Bakanlığı ile Radyo Vatan İşbirliği ile şu anda gördüğünüz salonumuza kavuşmuş bulunuyoruz.
Konuşmaların ardından katkı koyanlara hediyeler verildi ve düzenlenen salonda film gösterimi yapıldı.
Toplantının protokolünü imzalamak.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk kez Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde sivil toplum örgütlerinin ve üniversitelerin katılımıyla İş Bulma Fırsat Günleri etkinliği düzenleniyor. İş fırsatları oluşturmak ve istihdama katkı sağlamak amacıyla 27-28 Nisan 2012 tarihleri arasında Lefkoşa Fuar Alanı'nda İş Bulma Fırsat Günleri düzenlenecek. Etkinliğin talep görmesi halinde sürenin uzatılabileceği de edinilen bilgiler arasında. Etkinlik kapsamında ilk imzalarsa atıldı. Lefkoşa Merit Otel'de düzenlenen imza törenine Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Şerife Ünverdi de katıldı. Protokol imza töreninde konuşan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Şerife Ünverdi, iş bulma açısından etkinliğin ülke için önemine değindi.
İşsiz gençlerimizle işverenlerimizi fuar alanında 27-28 Nisan günleri buluşturarak bu konuda onların Birbirleriyle görüşerek, birebir görüşerek işsizlerimize iş bulacağız veya yeni mezun olacak, üniversitelerimizden yeni mezun olacak gençlerimize iş bulma fırsatlarını vereceğiz. Ayrıca münhalleri olan işverenlerimize de bu arada iş çalışmak isteyenlerle buluşturarak onların bu istihdam konusunda işsizliğe bir çare bulacak bir fırsatı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde gerçekleştirmiş olacağız.
Törene katılan üniversite temsilcileri de etkinlikle ilgili olarak konuşmalar yaptı. Konuşmaların ardından taraflar protokole imza attılar. Tedavi gördüğü hastanede önceki gün vefat eden Yeşilçam'ın usta oyuncusu Ekrem Bora, Zincirlikuyu Camisi'nde öğle namazının ardından gerçekleştirilen cenaze töreniyle ebediyete uğurlandı. Törene Ekrem Bora'nın ailesi, Türkiye Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, çok sayıda sinema sanatçısı, aynı filmlerde başrolde oynadığı rol arkadaşları ve sanat dünyasından temsilcilerle çok sayıda seveni katıldı. Törene hükümeti temsilense Türkiye Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay katıldı. Günay, törende gazetecilere yaptığı açıklamada sinema dünyasına ve Türk milletine başsağlığı diledi.
Sinema dünyamıza ve bütün milletimize başsağlığı diliyorum. Sevgili Ekrem Bora, 1953'te bir artist yarışması kazandığına göre 60 yıldan bu yana Türkiye'de sinema dünyasında ismi bilinen ve 40-50 yıl kadar önce de büyük ödüller almış bulunan, sinema sektörüne büyük hizmetler vermiş bulunan çok değerli bir sanatçı idi. Hepimiz onu rahmetle bugün ebediyete uğurluyoruz. Ailesine, yakınlarına, sevenlerine, herkese başsağlığı diliyorum. Milletimize başsağlığı diliyorum.
Törenin ardından kılınan cenaze namazının akabinde Bakan Ertuğrul Günay ve Bora'nın sanatçı dostları tabuta birlikte omuz verdi. Dünya Mutluluk Raporu'na göre bu yılda değişen fazla bir şey yok. Dünyanın en mutlu insanları İskandinav ülkelerinde yaşarken mutsuzlar Afrika'da bulunuyor. 2005-2011 yıllarını kapsayan Dünya Mutluluk Raporu'na göre en mutlu ülkeler sıralamasında Danimarka birinci sırayı alırken onu Finlandiya ve Norveç izledi. 195 ülkenin katıldığı ankette Togo en mutsuz ülke olarak yer aldı. Mutsuzlukta Togo'yu yine Afrika ülkeleri Benin ve Orta Afrika Cumhuriyeti takip etti. Ankette kişilerin gelir, eğitim seviyesi, sağlık, sosyal imkanlar ve özetle hayatlarından memnun olup olmadıkları ölçüldü. Türk katılımcıların çoğunluğunun mutluluk seviyesinin 10 üzerinden 5 olarak değerlendirildiği görüldü.
Dünya Mutluluk Raporu'nda ülkelerin refah düzeyi düştükçe mutluluk seviyesinin de azaldığı gözlendi. Listede ilk 3 sırayı alan İskandinav ülkelerinde kişi başı yıllık gelir en mutsuz 3 ülkedeki yıllık gelirden 40 kat daha yüksek. Raporun başka bir ilginç ayrıntısı da ilk 3 ülkedeki ortalama yaşam süresi listenin sonundaki ülkelerden 28 yıl daha fazla. Araştırmayı yürüten uzmanlar mutluluğu ölçmede ekonomik büyümenin tek başına belirleyici olmadığına, özgürlük, yasalara ve devlete güven gibi konularında önemli bir rol oynadığına dikkat çekti.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ilk haber kanalı Ada TV cep telefonunuzda. Son dakika haberlerden ve gelişmelerden anında haber alabilmek için abone boşluk Ada yazın 4232'ye gönderin. Tüm haberler anında cebinize gelsin.
Medview Holidays. Şimdi tam zamanı.
Kalemin boyaları renk renk rengarenk. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Kalenin boyaları renk renk rengarenk. Boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Boyayın duvarları, renklendirin yuvaları. Kale boya.
Kale Boya. Boyada Kale Devri.
Bulutları görün.
Görürüm ama yağmur yok.
Yağacak yağacak, merak etme, daha kış bitmedi.
Tolga'ya bir değil mi be amca bu?
Ha, yanındaki daha uzun Mehmet.
Tuhaf.
Nedir be Tolga, gene yaptınız ama.
Yatırım yaptık.
Aha beklerik.
Ne beklersiniz?
Yağmuru.
Benim bildiğim yağmur şemsiyeyle beklenir be. Bu bot ne?
Ya Erol, sen yatırımdan ne anlan? Biz burası büyük iş yapacağız.
Ha doğrudur. Kırmızı tablonun doktorlarına iş çıkarırsınız. <laughs>
Gerçekten nedir be Tolgay abi yaptığınız? Aklınızı kaçırdınız ama.
A kızım, biraz sonra yağmur yağmayacak.
Yağabilir.
Biraz kuvvetli yağarsa göçmen köyü sel basmayacak.
Ne?
Ha bot. Göçmen köylüler selde boğulmasın, işlerini yapabilsin diye onlara bot satacak.
Hem yatırım hem göçmen köy halkına hizmet.
Nasıl? Dev yatırım diye ben buna derim. Evi bot doldurduk. Millete botları satacak. Sonra da cebimizi dolduracak.
Tabii yağmur yağarsa.
Rüya görürsünüz oğlum siz. Artık buralarını sel basmaz.
Cemal Başkan dere açtı. Yolların altına boru döşedi.
Yok da Cemal, ciddisiniz.
Yandık. Otlar elimizde kalacak.
İflas edecek, batacak.
Batmazsınız, batmazsınız. Altınızda botunuz var ya.
Banka yok, faiz yok, kefil yok. Medway Homes kalitesi ve güvencesiyle kaçırılmaz fırsat. 20.000 sterlin peşinat ve aylık sadece 166 sterlinden başlayan fiyatlarla hemen anahtar teslim daireler. Ayrıntılı bilgi için 0392 815 81 73 0533 870 21 36. İki yıldızlı otel standartlarında Sesli Kaya Konaklama Tesisi. Artık Lefkoşa sakinlerinin misafirlerini ağırlayabileceği bir tesis var. Sesli Kaya Konaklama Tesisi.
Şah fırını, köy ekmeği, tahınlı, pilavuna, zeytinli, pastırmalı ve peksemet. Göçmenköy Şah Fırını'nda tüm tuzlu kurabiye, şekerli pasta ve bastiş çeşitleri Boğaz Şah Fırını'nda. Ve son olarak Şah Fırını Lefkoşa Sanayi Bölgesi'nde son sistem makinelerle kurmuş olduğu fabrikasında somun ekmek, taş fırın ekmeği ve pide çeşitleriyle sizlere en iyi hizmeti sunmak için çalışmaktadır. Şah Fırını, Göçmenköy, Boğaz, Girne ve şimdi de Lefkoşa Sanayi Bölgesi'nde. Montessori Preschool. Özgüveni tam, kendiyle barışık, araştırmacı, girişimci çocuklarımız için biz varız. Amaç güçlü kişilik ve öz denetimin oluşmasıdır. Montessori Preschool. Banka yok, faiz yok, kefil yok. Medway Homes kalitesi ve güvencesiyle kaçırılmaz fırsat. 20.000 sterlin peşinat ve aylık sadece 166 sterlinden başlayan fiyatlarla hemen anahtar teslim daireler. Ayrıntılı bilgi için 0392 815 81 73 0533 870 21 36.
Amma da güzel yönetiyor.
İşte denge bu. Ayakta kalmak ve yaşamı iyi yönetebilmek için.
Böyle mi?
Kıbrıs Sanat, gençlerimizin dünyaya açılan sanat penceresi. Sanatın ve sevginin buluştuğu mekanda Kıbrıs Sanat'la geleceğinize yatırım yapıyoruz.
Yaşamı iyi yönetmek için yaratıcı ve sevgi dolu olmak gerek.
Biz burada böyleyiz.
Evet, biz burada böyleyiz.
Kıbrıs Sanat Müzik ve Bale Okulu. Biz böyleyiz.
Magarına Bulli yarın saat 12'de Karaoğlanoğlu Girne'de açılıyor. Tüm halkımız davetlidir.
0-5 yaş arası çocuklarınız için servis aracı, sabah kahvaltısı, öğlen yemeği, tatlı ve bunların yanı sıra çocuklarınıza günlük, yarım günlük ve aylık bakım olarak seçenekler sunuyoruz. İşiniz de, içiniz de rahat olsun. Tecrübenin adresi Şirinler Eğitim Merkezi.
Tiamo Eğitim Merkezi artık Kuzey Kıbrıs'ta. Konsantrasyon, odaklanma, özgüven. Tiamo, odaklanma ve özgüveni arttırır. Unutmayın, her çocuk bir dahidir. Tiamo Eğitim Merkezi Lefkoşa'da.